Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Betül Bahadır. Bugün sizlere Amiral Battı'nın kağıtla oynanan versiyonunu öğretmek istiyorum. Öncelikle ihtiyacımız olan şey bir tane kağıt, bir tane de kalem. Toplamda iki kişilik karşılıklı oynanan bir oyun olduğu için iki tane kağıt, iki tane kalemle karşılıklı oynayabilirsiniz. Öncelikle yapmamız gereken bu şekilde 10'a 10 birimlik iki tane tablo çizmek. Neden iki tane olduğunu az sonra açıklayacağım. Öncelikle çizdiğimiz tablo 10 birim aşağıya, 10 birim de sağa gidecek şekilde olmalı. Aşağı doğru sıraladığımız her bir kareye birden 10'a kadar sayıları yazıyoruz. Sağa doğru gittiğimizde de A'dan J harfine kadar harflerimizi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bir tane de rakibimiz için bunu çiziyoruz. Bunu çizmemizdeki amaç şöyle arkadaşlar. Şimdi gemilerimizi yerleştirdiğimiz zaman burası bizim kendi gemilerimizi kontrol ettiğimiz ve karşımızdaki insanın atış yapacağı yer oluyor. Burası da rakibimize atış yaptığımız zaman onun gemilerini vuracağımız yer oluyor. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Burada kendi gemilerimizi koyduğumuzda karşımızdaki kişi bize koordinat söylüyor. O koordinatlara göre gemilerimiz varsa ona göre hareket ediyoruz. Burada da mesela söylediğimiz koordinatlarda karşımızdaki kişinin gemisinin olup olmadığını işaretliyoruz. O şekilde oyunumuzu takip ediyoruz. Gemilerimizi tanıyalım önce bir. Gemilerimiz toplamda 4 birim kaplayan bir tane amiral gemimiz var. 3 birim kaplayan 2 tane kruvazör gemimiz var. 2 birim kaplayan 3 tane muhrip gemimiz var. 4 tane de 1 birim olan denizaltılarımız var. Bunları gördüğünüz şuraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Ben normalde tek bir kalemle, yani tek renkle yapabilirsiniz ama ben sizin için renkli koyacağım gemileri daha ayrıntılı gözükmesi için. Karşımdaki rakibime de bu kağıdın aynısından vereceğim. O da kendi gemilerini gördüğünüz gibi buraya yerleştirecek. Sonra oyun karşılıklı oynayacağız rakibimle. Oynarken de size ayrıntılarını nasıl oynandığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, gemilerimi yerleştirdim bu şekilde. Renkli, siz ayrıntılı görün diye renkli çizdim. Bunlar denizaltılar. Bu amiral, bu muhrip gemimiz, bu da kruvazör gemilerimiz. Yerleştirdim hepsini. Rakibim de yerleştirdi şu anda. Rakibimin söylediklerini kendiminkileri burada. Yani eğer karşımdaki kişiyi vurabilirsem buraya çarpı atacağım. Eğer karavana, yani boş atarsam nokta koyacağım. Evet, kim başlasın? Ben başlıyorum o zaman. Önce bir atış yapalım mesela. Koordinat söylüyorum. B 9 olsun.
B9.
B9. Karavana.
Karavana boş. Boşalttık. Evet. Nokta koyuyoruz. Evet, şimdi sıra sende.
B9. Ee, C3.
Hı hı. C3. Kruvazör vuruldu.
Hmm, C3. Kruvazör vuruldu.
Hı hı.
Evet. D3.
D3. Evet, bir kere daha kruvazörümüz vuruldu.
Evet. B3.
B3. Evet, kruvazör battı. Tekrar sende.
Bende değil mi hala sıra?
Evet.
Hı hı. Evet. F5.
B5. Karavana. Sıra bende.
Evet.
Söylüyorum. J10 diyorum. J10.
C10.
J.
J10.
Evet.
Evet. Karavana.
Boşalttık yine. Tamam. Sıra sende.
Sıra bende. I6.
I6. Karavana.
Hı hı.
Buradan bakarsanız I6 boş. Şöyle karavana. Sıra bende.
Evet.
A6. A6 diyorum.
Tamam.
Vur.
Evet. Karavana.
Karavana mı? Tamam. A6'da karavana. Sıra sende.
Hmm. J2.
C2. Karavana. Şimdi sıra bende.
Hı. Evet.
F8 diyorum.
H8.
F8 F. Fransa'nın F'si.
F8.
Hı hı.
Karavana.
Bana. Evet. Hala vuramadık. Evet, sıra sende.
Hı. Evet.
J6.
J6. Evet. Muhrip vuruldu.
Hı hı.
Tekrar sende.
J5.
J5. Karavana.
Hı. Evet.
Sıra bende. Ben söylüyorum.
Hı hı.
D3. D3.
D3.
Evet.
Evet. Muhribin birisi vuruldu.
D3. Sonunda bir tane vurabildik.
Evet.
D4.
Karavana.
Tamam. Şimdi sıra sende.
Hı hı. J7.
C7. Vuruldu. Evet. Muhrip gemim battı. Bir tane daha. Evet arkadaşlar, bu en sonki halimiz kağıtlarımızın. Biz rakibimizle bayağı oynadık. Bu benim kağıdım. Şu turuncuyla gördüğünüz. Bu da rakibimin kağıdı. Birbirimizin gemilerini size de gösterdiğimiz gibi işaretledik. Eklemek istediğim şunlar var. Onları söylemeyi en sona bıraktım. Gemileri yerleştirirken arkadaşlar gemiler üst üste asla gelmiyor. Gemilerimizi çapraz yerleştiremiyoruz. Kareleri yerleştirirken mesela şurada gördüğünüz vurulmuş olan kruvazör gemisi, üçlü olan kruvazör gemimizi mesela yatay olarak yerleştirebilirim, dikey olarak yerleştirebilirim. Mesela iki tane kruvazör gemi de vurulmuş burada gördüğünüz üzere. İkisine de yani birini yatay birini dikey yerleştirmişim fark ettiyseniz ve hiçbiri fark ettiyseniz birbirinin üstüne denk gelmemiş. Yani bunlar önemli. Bu şekilde bunları bilmemiz gerekiyor. Oyunun bitim noktası da şurası. Oyunda en son gemisi vurulan, yani en son gemimizi karşımızdakilerin de tüm gemisini vurana kadar oyun oynuyoruz. En son gemisi kalan kişi, yani en son herkesin gemileri vuruldu diyelim ki. En son gemisi vurulan oyun bitiyor. En son gemisi kalan kişi, yani sonda vurulmayan gemisi kalan kişi de, yani batmayan gemisi kalan en son kişi oyunu kazanmış oluyor. Diyelim ki her yer vuruldu ama sadece bir tane denizaltınız vurulmadı ve diğer rakibinizin mesela siz her yerini vurdunuz. O zaman siz bir tane denizaltınız bile kaldığı için oyunu kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Size de iyi eğlenceler diliyorum. İstediğiniz kadar Amiral Battı'yı böyle arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar herkese merhaba tekrardan. Amiral Battı oyununu biraz önce kağıt üzerinde oynanışını sizlere tanıtmıştık. Şimdi ise Amiral Battı'yı online sitelerden nasıl ücretsiz ulaşabileceğinizden bahsedeceğim. Şu an benim telefonumda Play Store yüklü. Play Store'a giriş yapıyorum. Burada oyunumuzun ismini aratıyoruz. Amiral Battı. App Store'dan veya bilgisayarınızdan da oyuna ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Burada ilk çıkan oyunu indirdim ben. Şu an vakit kaybı olmaması için. Şimdi oyunu açarak sizlere nasıl oynandığını anlatacağım. Keyifle oynayabileceğiniz çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Aynı zamanda bir zeka oyunu. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz açıldı. Oyunun başlangıcında öncelikle kendinize bu kısımdan bir profil belirleyebilirsiniz. Ben buraya Beyza Sarı, yani kendi ismimi koydum. Yine kendinize bir portre veya bayrak da belirleyebilirsiniz. Daha sonra bu kısımdan ana ekrandan oyunun hızlı oyun aşaması var. Burada karşınıza bilinmeyen bir rakiple istediğiniz zaman buradan oyunu oynayabiliyorsunuz. Eğer bir arkadaşınızla oynamak istiyorsanız ve bu arkadaşınız o an yanınızda değilse veya ayrı ayrı ikinizin de telefonu varsa arkadaşınla oyna seçeneğinden karşılıklı olarak burada oynayabilirsiniz. Yine Bluetooth bağlantısıyla oynayabilirsiniz. Wi-Fi bağlantısıyla oynayabilirsiniz. Tek telefon üzerinden oyuncu 1 vesaire oyuncu 2 şeklinde oyunu oynayabilirsiniz. Tek oyunculu da oynayabilirsiniz oyunumuzu. Şimdi ben size oyunun iki kişilik nasıl oynandığını anlatacağım. Burada arkadaşımla beraber oynayacağız. Buraya arkadaşınızın ismini giriyorsunuz oynamak istediğiniz kullanıcı adı gir kısmına. Ben daha önceden bu oyunu arkadaşım Betül'le beraber oynadığım için arkadaşımla eşleştim. Şimdi buradan bak gördüğünüz gibi ekranda seçenekler var. Meydan okuma, sil, profil, fısılda ve engelle seçenekleri. Buradan meydan okuma seçeneğini seçiyorum. Evet, şu an meydan okumamızı kabul etti. Oyuna başlayabiliriz. Başla diyorum. Oyunumuz bağlanıyor. Evet, şimdi arkadaşlar buradan devam diyoruz.
Another fine Navy day.
Arkadaşlar kağıt oyunundan gemilerimiz biraz farklı. Burada gemilerin isimlerini bilmemize gerek yok. Kağıt oyununda 10 tane gemimiz vardı. Burada 6 tane gemimiz var. 6 gemimizi 100 karelik alana aynı kağıt oyununda olduğu gibi yerleştirip saklamaya çalışacağız. Gemilerimizi dikey ve yatay şekilde yerleştirebiliriz.
Coordinates reached.
Gördüğünüz gibi gemiler üst üste gelmeyecek şekilde yerleştirmemiz lazım.
Battle group in position.
Gemiler üst üste geldiğinde zaten uyarı veriyor ve gemiler kırmızı renkte yanıyor.
Good location.
Burada bir de süremiz var, 30 saniye. Şu an gemilerimi saklamam lazım. Amiral gemimi böyle saklıyorum.
The ocean is a harsh mistress.
Ağız alışkanlığı amiral dedik ama gemilerin ismini söylememize gerek yok.
Battle group in position.
Şöyle gemilerimi.
Coordinates reached. The ocean is a harsh mistress.
Evet, süremiz de bitmek üzere.
Good location to engage the enemy.
Evet arkadaşlar, oyunumuz başlıyor. İlk atış sırası bende. Burada düşman donanmasında, yani kendi donanmamız da aynı şekilde kaç tane gemi olduğu gösteriliyor ve oyunda süre var. Bu süre içinde atış yapmamız gerekiyor. Yoksa sıra rakibe geçer. İlk atışımı B3'e yapmak istiyorum ve şu an karavana atış yapmış oldum. Şimdi sıra Betül'de. Betül de boşa, yani karavana atış yapmış oldu. Şimdi tekrardan H9'a, evet, şu an gemilerden bir tanesini yaraladım.
We hit him hard!
Şimdi geminin devamının nerede olabileceğini tahmin etmem lazım.
Enemy cruiser eliminated!
Evet arkadaşlar, şu an 4 birimlik bir tane gemiyi batırdık. Gemi battı. Şu an yine atış hakkım var. Diğer atış hakkımı da biraz üstlerde kullanmak istiyorum. Boşa atış yaptım. Olsun, oyun devam ediyor.
He can't take much more.
Evet, şimdi öyle bir strateji yürütmeliyim ki hangi gemi olduğunu bulabilmeliyim. Burada yatay olabileceğini düşündüm ama yanlış düşünmüşüm.
Mayday!
Muhtemelen değil.
Mayday!
Evet, şu an rakibim gemilerden birini batırdı.
Hit! Get the lifeboats ready! Their fast attack boat is no more.
2 birimlik bir gemiyi daha batırmış oldum. Şu an 4 tane gemim kaldı. Diğer gemileri de tahmin etmeye çalışacağım.
Arkadaşlar burada şu an rakibinden de gördüğünüz gibi yaraladığınız bir gemi varsa ona yakın bölgelere atış yapmanız lazım gemiyi batırabilmeniz için.
The captain is Captain, fire on the deck!
Evet, şu an gemilerden bir tanesini daha yaraladım.
Hit! You sunk the destroyer.
Bu da 3 birimlik bir gemiymiş. Evet, şu an büyük gemilerden birini bulmam lazım.
Evacuate the ship! Hit! Fire on deck!
Evet, sıra tekrardan bende. Bu sefer biraz üstlere atış yapmak istiyorum.
Good shooting!
Evet, tahminlerim doğru yönde. Şimdi
Send out an SOS!
Betül'ün 2 tane gemisi kaldı bulması gereken. Evet, şu an diğer gemiyi de buldu.
Evacuate the ship! That was a close one.
Şimdi arkadaşlar.
There she goes.
Evet, şu an bir tanesini daha batırdık. Büyük gemilerimizden batırmamız gerekiyor.
Nice one.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada 5 birimlik gemi dışında bir şansımız yok. Çünkü diğer gemide diğer satıra atlamak gerekiyor. Şimdi E'de mi J'de mi olduğuna karar vermem lazım. Ben J'de olduğunu düşünüyorum. Fakat karavan oldu.
There goes their battle wagon. Target terminated.
Evet arkadaşlar, şu an bütün gemileri batırdık ve oyunu kazandık.
Enemy fleet vanquished.
Arkadaşım da gayet iyiydi. Onun da bir tane 2 birimlik gemisi kalmıştı. Oyun bu şekilde. Buradan rövanş deyip tekrardan oynayabilirsiniz. Ya da rakibiniz rövanş talebinde bulunabilir. Şu an oyunu kazandık. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz.